6, 7, 8, 9.
Neden birden başlamadın?
Çünkü oyun 6 ile başlar.
Webmgon'dan herkese merhabalar. Haftanın öne çıkan haberiyle karşınızdayız. TRT 1'in merakla beklenen dizisi Vuslat bu pazartesi günü başlıyor. İşte Vuslat dizisinin oyuncu kadrosu ve öne çıkan diğer detayları. TRT 1 iki yepyeni yapımını izleyiciyle buluşturmak için gün sayıyor. İlk olarak pazartesi günü Vuslat ekrana gelirken 15 Ocak Salı günü ise Halka adındaki dizi ilk bölümüyle başlıyor. Öte yandan henüz başlamadan adından söz ettiren Vuslat dizisinin konusu da oldukça dikkat çekiyor. Son yıllarda imza attığı projelerle dikkatleri üzerine çeken Murat Onbul'un yönetmen koltuğunda oturduğu dizinin senaryosunu ise Betül Yasağan kaleme alıyor.
Aşıksan onun hakikatini öğrenmek için ateşe düşecek, onunla yanacaksın.
Sakın ola ki zanna kapılıp hüküm verme.
Bu arada Mehmet Özgür, Devrim Özkan ve Kadir Doğulu'nun başrolde karşımıza çıktığı Vuslat'ın oyuncu kadrosunda ise Ümit Kantarcılar, Şeyla Halis, Baran Bölükbaşı, Erdem Akakçe ve Serra Pirinç gibi çok sayıda isim bulunuyor. A23 Medya'nın yapımcılığını gerçekleştirdiği Vuslat her pazartesi günü saat 20'de TRT 1'de olacak. Videoda yer alan linki tıklayarak Vuslat dizisinin konusu ve diğer dikkat çeken tüm detaylarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca sanat ve eğlence dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak içinse lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sahibi senden anlayacak. Kim olduğumu öğrenmek istemeyeceğiniz biri.
Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Vakit geldi. Vakit geldi. Yolcu yola çıktı.